Merhaba. Bugünkü sohbetimizde yazar Sinan Cömert'in Şeytan Arabasının Yolcuları kitabı için topladığı notları temel alıyoruz. Odak noktamızda ise Türkiye'nin dev ismi Aziz Nesin ve onun matematikçi oğlu Ali Nesin var. Baba-oğul ilişkileri ve hayatlarındaki bisikletin o ilginç yerine daha yakından bakacağız. Gelin bu konuyu biraz deşelim.
Kesinlikle. Bu notlar bize gösteriyor ki bisiklet hani sadece iki tekerlekli bir araç değilmiş onlar için. Çok daha fazlası. İçinde yoksulluk var, hayaller var, baba-oğul ilişkisi, öğrenme çabası, hatta özgürlük arayışı bile var. Hepsi bu basit nesne etrafında dönüyor sanki.
Başlangıç noktası sanırım Aziz Nesin'in çocukluğu, Heybeliada'daki o zor günler. Evde su yok, dik yokuşlardan güğümlerle su taşıyor sürekli. O sırada da çayırlarda bisikletleriyle gezen, hali vakti yerinde çocukları görüyor ve onlardan utanıyor, kaçıyor görmesinler diye.
Evet, bir de o Haşim'in bisikleti meselesi var. Kaptanın oğlu Hasan bisikleti almaya kalkınca Aziz Nesin araya giriyor, arabuluculuk yapayım derken e, iş kavgaya dönüyor ve Hasan'a bir yumruk patlatıyor. Çocukluk işte.
Ama bu anılar o bisiklete duyulan özlemi çok net gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle. Sadece bir özlem de değil, o dönemki sınıf farklarına dair çok keskin bir gözlem aynı zamanda. Bisiklet bir simge adeta. Bir de tramvay biletçisi Feridun Efendi'nin yaptığı acayip bisikletler var, üç tekerlekli falan. Ya da Kasımpaşa'daki o bisiklet tamircisi. Bütün bu gözlemler belki de yıllar sonra kendi çocuklarına o imkanı sunma isteğinin, hani o yoksunluktan gelen bir motivasyonun temelini atmış olabilir.
Sonra yıllar geçiyor tabii. Aziz Nesin artık tanınan bir yazar ama başı dertten kurtulmuyor. Sansürler, hapisler, kitap toplatmalar, Sivas'taki o korkunç olaylar, Salman Rushdie çevirisi yüzünden hedef gösterilmesi. Zor zamanlar. Ama bin dokuz yüz altmış sekizde Üç Karagöz oyunuyla bir ödül alıyor. on bin lira. O dönem için iyi para. İşte o parayla yaptığı ilk işlerden biri ne? Çocuklarına iki tane bisiklet almak. Hem de pazarlıkla tanesini dokuz yüz liraya indiriyor. Kendisi hiç binememiş oysa.
İşte bu an çok önemli, çok sembolik. Hem kendi çocukluk hayalinin bir yansıması belki, hem de çocuklarına bir kapı aralama çabası, bir özgürlük alanı sunma. Ali Nesin'in o anı çok net hatırlaması boşuna değil. Kadıköy'de seçtiği o mavi bisikleti. Daha da önemlisi bisikleti tamir etmeyi öğrenmesi. Kendi başına. Özellikle o fren vidasının mantığını çözmesi. Bunun ona verdiği o özgüven duygusu.
Bisiklet burada sadece bir hediye olmaktan çıkıp bir öğrenme aracına dönüşüyor adeta.
Yıllar sonra Ali Nesin Paris'te matematik okuyor. Aklına parlak bir fikir geliyor. Yazın diyor, Fransa'dan Türkiye'ye bisikletle gideyim. Müthiş bir macera. Heyecanla babasına yazıyor mektupta. Aziz Nesin'den gelen cevap ise tam Aziz Nesin'lik.
Evet evet, önce biraz dalgasını geçiyor, patenle gitsen ya da sırıkla atlasan daha ilginç olmaz mı gibi. Ama sonra daha ciddi bir tona geçiyor, oğlunun zamanının değerli olduğunu, bu yolculuğun pek bir faydası olmayacağını söylüyor. Hatta senin coğrafyan da pek iyi değildir diye takılıyor.
Ama yasaklamıyor değil mi? Hayır gidemezsin demiyor.
Hayır, kesinlikle demiyor. Sen bilirsin diyor sonunda ama uyarıyor da ben olma dedim diye inat edip gidersen bu senin güçlü değil zayıf olduğunu gösterir gibi bir şey söylüyor. Yani oğlunu düşünmeye sevk ediyor. Kararının sorumluluğunu almasını istiyor. Bu mektuplaşmada çok ince bir baba-oğul dinamiği var aslında. Saygı çerçevesinde bir fikir alışverişi.
Peki sonuç? Ali Nesin neden vazgeçiyor bu yolculuktan? Babasının mektubu mu etkili oluyor?
Ali Nesin'in kendi anlattığına göre hayır. Babasının mektubunun pek bir etkisi olmamış kararında. Asıl sebep birlikte yola çıkmayı planladığının son anda cayması.
Anladım. Tek başına o kadar uzun bir yola çıkmaya cesaret edemiyor yani.
Aynen öyle. Cesaret edemeyince de İsviçre'den Türkiye'ye otostopla geliyor.
Ama o bisiklet hayali, bisiklet tutkusu bitmiyor anlaşılan.
Hiç bitmiyor. O büyük tur gerçekleşmese de Ali Nesin'in bisikletle ilişkisi devam ediyor. Röportajlarında anlatıyor. Mesela o yolculuğu yapabileceğine dair inancı tam aslında. Hatta bir rüyasını anlatıyor. Sonbaharda bir ormanda yokuş yukarı hiç zorlanmadan bisiklet sürerken bir yandan da Dostoyevski okuyormuş. Bakın, bisiklet onun için nasıl bir keyif ve özgürlük alanı.
Vay canına, hem fiziksel bir eylem hem de zihinsel bir keyif.
Kesinlikle bisiklete hükmetme isteği de var. Tek teker üzerinde gitme denemeleri, ani manevralar, tamirini öğrenmenin verdiği o kontrol hissi, o yetkinlik. Hatta ilginç bir anısı daha var. Yıllar sonra Kaliforniya'da gece bisiklete binerken polis durduruyor. Arabası olmayan biri olarak sorgulanmak ona bir yabancılaşma hissettiriyor. Bütün bunlar bisikletin onun kimlik algısında hayatında ne kadar derin izler bıraktığını gösteriyor.
Gerçekten de öyle. Dışarıdan bakınca basit bir ulaşım aracı gibi görünen bisiklet, Nesin ailesinin iki kuşağı için ne kadar çok anlam katmanı biriktirmiş içinde. Yoksulluk, hayaller, babalık, öğrenme, özgürlük.
Evet, Ali Nesin'in anlattıklarını düşününce şu çok çarpıcı geliyor bana. Çocukken o küçücük fren vidasının çalışma prensibini çözmenin verdiği o saf başarı hissiyle yetişkinliğinde kıtalar arası bir bisiklet yolculuğu hayal edebilmek.
Bunlar arasında görünmez bir bağ var sanki. Hayatı anlamanın yolu, belki de babasının dolaylı olarak ima ettiği gibi sadece okumak değil, tıpkı bisiklete binmek gibi. Üstüne çıkmak, denemek, düşmeyi göze almak gerekiyor. Bizzat yaşamak yani. Bu sadece bisiklet için değil, belki de matematik için, hatta hayatın kendisi için de geçerli bir ders niteliğinde.